Bencil sözcüğünü kabul etmiyorum.
Yani kabul ettiğin için söylüyorum. Evet.
Tamam mı? Bir. İki, iki. Ben, ben çok öfkelenirim, ben sinirli bir insanım sözcüğünü de kabul etmiyorum.
Hep beni idare et. Yani beni idare et.
Neden etmiyorum? Hepsinin yönetilmesi mümkün çünkü. Kendimle ilgili olduğu için, yani yaşamadığım hiçbir şeyi örneklemek istemiyorum. Örneğin genç, yeni evliyiz filan. Tabii öyle şeyler oluyor ki böyle yüreğimi böyle ateşten bir el alıyor, böyle <laughs> sıkıyor, tamam mı?
Ama orada dayan mı geliyor?
Ha, ha, yapma, yapma diyorum.
Dayan Kadriye. <laughs>
Tamam, tamam, haklısın ama yapma. Bu defa yapma, dur, bekle filan. Böyle böyle çözüldü. Bencillik de aynı. Eğer farkında değilse kötü. Farkındaysa eğer bencil olduğunu, bak işareti görüyorsun.
Evet,
<laughs>
Ben üzmek iste, üzmek iste, ben kalp kırmak istemeyen tarafım.
evet, evet. Çok ama bu arada çok farkında olması da bir şey.
Ha, tamam, bencil, bencilim dediği için söylüyorum.
De- aslında değiştirmek için de bir şey, bir sebep.
Madem ki farkında, evet ben bencilim diyor, o zaman onu yönetmesi mümkün arkadaşın.